Yani çizgi kaç tane sayının üzerinde? 2 tane sayının üzerinde. 2 tane devreden varsa 2 tane 9'umu yazıyorum. Devretmeyen var mı? Virgülden sonra yok. O yüzden 0 atamıyorum. İşlemi düzenlersem 25 bölü 99 olarak sonucu elde ediyorum. Yine devirli ondalıklı sayılarla alakalı iki örneğimiz daha var. Az önceki yazdığımız formülün uygulamasını görmek mahiyetinde. Ne demiştik arkadaşlar? Rasyonel sayıya çevirirken sayının tamamı 0,425, sıfırın değeri olmadığı için almıyorum. Eksi devretmeyen. Devretmeyen ne var diye baktığım zaman 0,42, sıfırın değeri yok, yine almıyorum. Paydayı yazarken virgülden sonraki kısma bakıyorduk. Sayının virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9. Devretmeyen 2 tane, 2 tane 0. Evet, bu işlemi yaparsak 383 bölü 900 olarak cevabı elde etmiş oluruz. Aynı şekilde buna aynı bağıntıyı uygulayalım. Sayının tamamı 1116 eksi devretmeyen 11 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. 2 tane devredenimiz var. Devretmeyen kadar 0, bir tane 0. Düzenleyecek olursak 1105 bölü 990. Evet, verilen bu örnekte rasyonel ifadede toplama işlemi soruluyor. Yalnız kullanılan sayılara dikkat edersek devirli sayılar kullanılmış. Devirli sayılarla bu haliyle işleme girmemiz mümkün değil. Bunların rasyonel karşılığını yazacağız. Evet, 0,4 devredenin karşılığı 4 bölü 9 olarak elde edilir. Artı diğerinin 0,5 devredenin karşılığı 5 bölü 9 olarak elde edilir. Şimdi buradaki gerekli bölme işlemlerini yaparsak birinci sayıyı aynen, ikinci sayıyı ters çevirir çarparsak 9 bölü 4 artı aynı şekilde birinci sayıyı aynen, ikinci sayıyı ters çevirip çarparsak bunu elde etmiş oluruz. Çarpma işlemlerini yaptığımızda 9 bölü 4 artı 9 bölü 5 elde edilir. Toplama yapabilmek için paydaların eşit olması gerekiyor ve burada toplamaya giriyoruz. 45 artı 36 bölü 20, 81 bölü 20 olarak sonucumuzu elde ediyoruz.
Rasyonel sayılarda sıralamadan bahsedeceğiz. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken paydaların ya da payların artık hangisini daha kolay eşitleyebiliyorsak herhangi birini eşitlemek zorundayız. Eğer paydaları eşitlemişsek paydası eşit olan sayılardan payı küçük olan daha küçüktür diyoruz. Birinci kuralımız. Hemen bakıyoruz arkadaşlar buradaki örneğe. Paydaları eşit. Her ikisinin paydası da 15. Birisi 13, birisi 11 payları ve payı küçük olan yani 11 bölü 15 daha küçüktür. Gelelim ikinci özelliğimize. Payları eşitse eğer, yani paylarını eşitleyebilmişsek bu sayılardan da paydası küçük olan daha büyüktür. Yani yukarıdakinin tersi durum söz konusu. Hemen bakıyoruz. Payları aynı, paydaları farklı. Paydası küçük olan daha büyüktür. Üçüncü özelliğimize bakıyoruz. Negatif sayılarda tam tersi söz konusudur diyoruz. Yani arkadaşlar negatif sayılar verildiğinde pozitifler gibi sıralanır. Daha sonra tam ters yöne çevrildiğinde sonuç elde edilmiş olur. Onu da hemen şurada görüyoruz. Bu pozitif sayıların 13 bölü 15, 11 bölü 15 sayılarında payı büyük olan daha büyük olduğunda negatifinde tam tersi söz konusu oldu. Direkt işaret yön değiştirdi. Evet, rasyonel sayılarda arada olma son başlığımız arkadaşlar. Arada olma iki kesir arasında A bölü B ile C bölü D arasında burada sonsuz sayıda x rasyonel sayı vardır. Bunları ifade eden kavram da arada olma kavramıdır. A bölü B'den büyük, C bölü D'den küçük olan sayıları, her ikisinin arasındaki sayıları temsil eder. Hemen altında bir örneğimiz var. 2 bölü 7 ile 3 bölü 7 arasında x dediğimiz değerler varmış, arada olan sayılar varmış. Bu x aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar direkt baktığımız zaman soruya 2 bölü 7'den sonra illaki 3 bölü 7 gelecektir. Peki bu arada hangi sayılar var diye baktığımızda ilk etapta göremiyoruz. Yalnız hemen şıklar dikkatimizi çekiyor. Şıklarda paydasını 14'e genişletmiş rasyonel sayılar var. Biz de bize verilen ifadede paydayı 14'e genişleteceğim. Paydayı genişletmek için her tarafı 2 ile çarpıyorum. 4 bölü 14 x 2 kere 3 6, 6 bölü 14. Şimdi bakıyoruz. 4 bölü 14 ile 6 bölü 14 arasındaki sayı hangisidir diye. Tabii ki 5 bölü 14'tür. Bu araya düşen sayımız. Yani cevabımız Bursa.